Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte PKXD'deki gizli kutuları göstereceğiz. Ve gizli yerleri göstereceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, başlayalım mı Zeynep'ciğim?
Evet.
Tamam, ilk önce nereden başlayalım?
Bence çöp kutusunun olduğu yer.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi. Evet Zeynep Ece, nereden başlıyorduk?
Evet. Çöp kutusunun olduğu yer.
Tamam söyleme. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce başlayalım. Bu bizim ilk keşfettiğimiz yerdi. Zeynep Ece, sen beni takip et. Biliyorsun ama sen yine de beni takip et.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, İlk doğduğumuz yere buraya geldik.
Evet.
Buradan çıkıyoruz.
Beni kucağına alıp öyle gitsene.
Tamam, gel.
Ya ben dedim başkası kucağına alıyor ya beni. Tamam.
Ay benimle şu an sağlık dost takası yapıyorlar. Bir dakika, tamam demem lazım. Takası reddetmiş, neyse. Evet, hospital'ın burasına geldik arkadaşlar.
Ya senle birlikte şeye gideceğim. Evet.
Buradan bekle.
Buradan aşağı atla. Yok şimdi buradan değil. Ay buradan değil, dur. Ben göstereyim mi?
Şuradan.
Evet. Ay atla oradan. Ya da atlama, vazgeçtim. Direkt buradan şuraya atla. Ay.
Evet. Evet arkadaşlar, buradan atladığımızda buraya
Buradan. Bir dakika. Ben bir indim.
tıkladığınızda buradan zaten size direkt sürpriz kutu geliyor.
Bir dakika.
Aa, bu ne? Hadi Zeynep Ece, gel diğerine geçelim.
Merhaba. Neredesin?
Hadi ben diğerine geçiyorum.
Neredesin? Bekle.
Geçtim. Evet. Bir diğerine geçiyoruz.
Neredesin?
Zeynep'ciğim neredesin?
Ben buradayım.
Tam gördüm seni.
Gel.
Yine Zeynep Ece'yi kucağıma alacağım.
Ha, tamam.
Nereye gidiyorsun?
Ya ben de çocuk.
Zeynep Ece'nin gerçektir arkadaşlar. Hadi.
Hı, tamam.
Evet. Bir diğer arkadaşlar şeyimiz de şurada.
Bakayım be.
Buradan çıkıyoruz.
Burada in bakalım Zeynep. Bakın arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Hemen bir hayvan alıyorum. Uçan bir hayvan alacağım hemen.
Ben bindim.
Görebildiğiniz uçan hayvanı.
Aa, bir dakika ya. Ben direkt kapıdan girdim.
Ve buradan basalım bakalım ne geliyor. Biz bazı... Oo, 1000 altın. Evet. Son. Tabii size göstereceğimiz iki tane daha var.
Bir şey diyeceğim. Ben direkt kapılardan çıkıp giriyorum. Sen de öyle yapsana.
Şöyle yapalım Zeynep'ciğim. Bu son olsun göstereceğimiz. Çünkü şarj bitiyor. Ve süremiz de bitiyor yani video süremiz bitiyor.
Tamam.
Evet.
Bu sefer nereye gösterelim?
Şuraya göstereceğim.
Tamam.
Burada yine
Canım hayvanıma bineyim.
uçan bir hayvana bineceğim.
Ben bindim.
Ve arkadaşlar zaten sizin tam burada bir şeyiniz olması gerekiyor. Bakın Zeynep Ece aldı. 3 elmas gelmiş. Şimdi Zeynep Ece gel bakalım diğerine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi diğerini göstereceğim. Evet arkadaşlar burada bir gölet var biliyorsunuz ki orman. Buradan göletin içine giriyoruz. Ve işte burada bir sandığımız olması gerekiyor ve buraya bastığımızda yine elmas geliyor. Geçelim diğerine. Evet arkadaşlar bir diğeri de burada bir gökkuşağı evimiz var arkadaşlar. Kendi eviniz değil bakın. Burada maket olarak konulan bir gökkuşağı evi var. Buraya giriyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Ve sağa döndüğümüzde kapının burada bir sandığımız oluyor ve bunu alıyoruz. Geçelim diğerine. Evet arkadaşlar bir diğeri de hastanede. Birazcık hızlı davranıyorum çünkü süremiz bitmek üzere. Evet arkadaşlar hastaneden gidince yukarıya çıkıyorum ve yukarıdan sağa dönüyorum. Sağda zaten burada göreceksiniz. Burada bir şeyimiz oluyor, sandığımız oluyor. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.